Kristof Kolomb, bu ismi hepimiz duymuşuzdur. Okulda öğrendik, filmlerde gördük. Cesur bir kaşif, yeni bir dünyanın kapılarını açan bir kahraman. Ama ya size desem ki bildiğimiz bu hikaye aslında madalyonun sadece bir yüzü. Gelin bugün ders kitaplarının biraz dışına çıkalım ve tarihin en tartışmalı figürlerinden birinin ardındaki gerçekleri, efsanelerini ve dünyamızı sonsuza dek değiştiren o inanılmaz mirasını birlikte inceleyelim. İşte bütün tartışma da tam olarak bu soruda düğümleniyor. Kolomb kimdi? Ufukların ötesini hayal eden cesur bir kaşif miydi? Yoksa gittiği yerlere yıkım getiren acımasız bir sömürgeci mi? Peki nasıl oluyor da bu iki zıt tanım aynı kişi için kullanılabiliyor? Bugün bu karmaşık ve çelişkilerle dolu mirası biraz olsun aydınlatmaya çalışacağız. İşe belki de en temelden, yani yanlış bildiklerimizden başlamak en doğrusu. Çünkü Kolomb hakkında doğru diye bellediğimiz pek çok şeyin aslında birer efsaneden ibaret olduğunu görünce eminim siz de şaşıracaksınız. Hazırsanız şu efsaneleri bir bir çürütelim. Ve işte karşınızda en meşhur efsane. Kolomb'un herkesin düz sandığı dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamak için yola çıktığı. Bu inanın tamamen yanlış. O dönemde eğitimli hiç kimse dünyanın düz olduğunu düşünmüyordu. Herkes onun bir küre olduğunu gayet iyi biliyordu. Asıl tartışma konusu bambaşkaydı. Ve Kolomb'un ölümcül hatası da tam olarak buradaydı. Bu küre ne kadar büyüktü? Kolomb, dünyanın gerçekte olduğundan çok daha küçük olduğunu düşünüyordu ve işte bu basit matematik hatası bütün tarihin akışını değiştirecekti.
Peki kimdi bu adam? Aslında Cenovalı sıradan bir yün tüccarının oğluydu. Öyle ahım şahım bir eğitimi de yoktu ama hırslıydı, kendini yetiştirmişti ve usta bir denizciydi. Aklındaysa tek bir şey vardı. Adeta bir takıntı haline gelmişti. Doğu'nun o masalsız zenginliklerine, yani Hindistan'a, okyanusu batıya doğru aşarak ulaşmak. O zamanlar için bu kelimenin tam anlamıyla çılgınca bir fikirdi.
Peki ama bir insanı herkesin imkansız gördüğü böylesine tehlikeli bir yolculuğa çıkmaya iten şey ne olabilir? Gelin şimdi Kolomb'un asıl motivasyonlarına ve onu neredeyse bir felakete sürükleyecek o kritik hesap hatalarının derinliklerine inelim. Her şey büyük bir jeopolitik krizle başladı aslında. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle birlikte Avrupalıların Doğu'nun baharatlarına ve ipeğine ulaşmasını sağlayan o meşhur İpek Yolu bir anda kontrollerinden çıktı. Bu durum Avrupa krallıkları için acil bir B planı ihtiyacı doğurdu. İşte Kolomb'un o çılgınca planı içinde tam bu noktada bir fırsat penceresi aralandı. Ve işte Kolomb'un ilk devasa hatası da burada devreye giriyor. Dünyanın çevresini olması gerekenden neredeyse dörtte bir oranında daha küçük hesapladı. Bu basit bir hesap hatası gibi durabilir ama aslında her şeyi değiştirdi. Bu hata yüzünden Asya'nın binlerce kilometre daha yakın olduğunu sandı ve imkansız görünen planı kağıt üzerinde mümkünmüş gibi gösterdi.
İkinci ve daha da vahim hatası ise mesafeyle ilgiliydi. Kanarya Adaları'ndan yola çıkıp batıya giderek Japonya'ya ulaşmanın sadece iki bin dört yüz deniz mili süreceğini düşünüyordu. Gerçekte ne kadardı biliyor musunuz? Neredeyse bunun dört katından fazla. İşte o dönemin uzmanlarının onun planını saçmalık diye reddetmesinin sebebi de buydu. Çünkü o zamanın teknolojisiyle hiçbir gemi o kadar uzun bir yolculuk için yeterli su ve yiyeceği taşıyamazdı. Haklılardı da, eğer arada bir kıta olmasaydı. Ama tüm bu bariz hatalara ve reddedilişlere rağmen Kolomb'u durdurmak mümkün değildi. İnanılmaz derecede inatçı bir adamdı. Gördüğünüz gibi yıllarca Avrupa saraylarının kapılarını aşındırdı. Portekiz onu iki kez geri çevirdi, İspanya'nın kendi uzmanları planını reddetti ama o asla pes etmedi. Ve sonunda neredeyse on yıllık bir bekleyişin ardından İspanyol hükümdarları büyük bir siyasi zaferin de getirdiği coşkuyla bu son derece riskli kumara evet deme kararı aldı. Ve işte şimdi tarihin akışını geri döndürülemez bir şekilde değiştiren o ana geliyoruz, bin dört yüz doksan ikideki o meşhur yolculuk ve binlerce yıldır birbirinden habersiz yaşayan iki dünyanın ilk karşılaşması. Ve böylece yolculuk başladı. Üç küçük, ahşap gemi ve bilinmeyene doğru açılan bir mürettebat. Haftalar geçti, ufukta sadece sonsuz bir okyanus vardı. Yiyecek ve su tükenmeye yüz tutmuş, mürettebat isyanın eşiğine gelmişti. Tam umutların tükendiği noktada on iki Ekim bin dört yüz doksan iki sabahı Pinta gemisinin gözcüsü o meşhur çığlığı attı. Kara, kara göründü. O an sadece o gemilerdekiler için değil, tüm insanlık için bir dönüm noktasıydı. Ancak Kolomb'un en büyük yanılgısı hala devam ediyordu. Öldüğü güne kadar Asya'ya yani Doğu Hint adalarına ulaştığına inandı. Bu yüzden de karaya çıktığında karşılaştığı yerli halka İspanyolca Hintliler anlamına gelen Indios adını verdi. İşte tarihin en büyük ironilerinden biri. Bu coğrafi hata, koca bir kıtanın yerli halklarının yüzyıllarca yanlış bir isimle anılmasına neden olacaktı. Kolomb'un kendi günlüğünden alınan bu cümle aslında her şeyi özetliyor. Yerli halkla karşılaştığı ilk andan itibaren onlara bakış açısını ve niyetini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Onları potansiyel hizmetkarlar olarak gördü ve ne kadar kolay bir şekilde boyun eğdirilebileceklerini hemen hesapladı. Bu sözler, gelecek yıllarda yaşanacakların bir kadar acı olacağının da bir habercisiydi. Şimdi, Kolomb'un hikayesinin daha karanlık bir bölümüne geçiyoruz. Kaşif Kolomb'un Hispanyola adasında bir sömürge valisine, hatta bir tirana dönüştüğü o sancılı yıllara. Kolomb, keşfettiği toprakların valisi olarak atandı. Ama iyi bir kaşif olmakla iyi bir yönetici olmak arasında dağlar kadar fark vardı. Zenginlik ve altın vaatleri boşa çıkınca yönetimi hem yerli halka hem de kendi İspanyol adamlarına karşı giderek daha da acımasız bir hal aldı. O yeni dünya kısa sürede bir kaos ve vahşet alanına dönüştü.
Durum o kadar kontrolden çıktı ki İspanyol kraliyeti bizzat bir müfettiş göndermek zorunda kaldı. Bu müfettişin hazırladığı Bobadilla raporuysa Kolomb ve kardeşlerinin yönetiminin korkunç yüzünü ortaya serdi. Bu suçlamalara bir bakın. Bunlar bir valinin değil, adeta bir tiranın eylemleri. İşkence, insanların kulaklarını ve burunlarını kesip onları köle olarak satmak, isyan edenlerin parçalanmış bedenlerini sokaklarda teşhir etmek. Bu sistematik bir vahşetti. Şunu özellikle vurgulamak lazım. Kolomb'un uyguladığı bu zulüm on beşinci yüzyılın acımasız standartlarına göre bile o kadar aşırıydı ki sonunda kendi patronları, yani İspanyol hükümdarları tarafından cezalandırıldı. Evet, bin beş yüz yılında tutuklandı, zincire vuruldu ve bir zamanlar kahraman olarak ayrıldığı İspanya'ya bir mahkum olarak geri gönderildi. Bu, o büyük kaşifin ne kadar alçaldığının en net resmiydi. Ama Kolomb'un kişisel hikayesi, yani onun hırsı, hataları ve zulmü, resmin sadece küçük bir parçası. Çünkü onun yolculuklarının başlattığı o zincirleme reaksiyon, dünyayı sonsuza dek değiştirecek çok ama çok daha büyük bir olaya yol açtı. Kolomb'un asıl mirasını anlamak istiyorsak tek bir kavramı bilmemiz yeterli: Kolomb değişimi. Bu ne demek? Binlerce yıldır birbirinden tamamen ayrı evrimleşmiş iki dünyanın, yani Amerika kıtasıyla dünyanın geri kalanının aniden ve şiddetli bir şekilde çarpışması demek. Bu çarpışma, bitkilerin, hayvanların, hastalıkların, insanların ve fikirlerin daha önce hayal bile edilemeyecek bir hızla kıtalar arasında yer değiştirmesine yol açtı ve gezegenimizdeki yaşamı temelden, kökünden değiştirdi. Bu değişimin iki yönlü olduğunu görüyoruz. Bir düşünün, İtalyan mutfağını domatessiz, İrlanda'yı patatessiz ya da Türk kahvaltısını bibersiz hayal edebilir miyiz? İşte bunların hepsi Amerika'dan dünyanın geri kalanına yayıldı. Karşılığında ise Amerika kıtası atlarla, sığırlarla ve buğday gibi ürünlerle tanıştı. Ancak bu alışverişin son derece ölümcül bir bedeli vardı. Avrupalılar yanlarında sadece hayvanları değil, çiçek hastalığı, grip ve kızamık gibi görünmez katilleri de getirdiler. Bu karşılaşmanın insani bedeli gerçekten de korkunç boyutlardaydı. Amerika'nın yerli halklarının Avrupalıların getirdiği bu yeni hastalıklara karşı hiçbir doğal bağışıklığı yoktu. Sonuç ne oldu? Tarihin gördüğü en büyük demografik felaketlerden biri. Bazı tahminlere göre yerli nüfusun yüzde doksanı, evet yanlış duymadınız, yüzde doksanı yok oldu. Bu sadece hastalıklardan değil, aynı zamanda savaşların ve acımasız kölelik sisteminin bir sonucuydu. İşte bütün bu sebeplerden dolayı Kolomb'un mirası bugün bu kadar tartışmalı. Yüzyıllar boyunca okullarda hepimize onun cesur bir kahraman olduğu öğretildi, heykelleri dikildi. Ama bugün artık madalyonun diğer yüzüne de bakıyoruz. Artık onun mirasını değerlendirirken başlattığı sömürgecilik düzenini, köleliği ve milyonlarca insanın hayatına mal olan o yıkımı göz ardı edemeyiz. Bu durum bize tarihin siyah ve beyaz olmadığını, sürekli yeniden incelenmesi gerektiğini gösteren en güçlü derslerden biri.
Sonuç olarak beş yüz yıl önce okyanusu aşan bu Cenovalı denizcinin hikayesi, tozlu bir tarih kitabından çok daha fazlası. Onun başlattığı küreselleşme süreci, yarattığı imparatorluklar ve neden olduğu trajediler bugün içinde yaşadığımız dünyanın adeta D N A'sını oluşturuyor. Peki, hem dünyaları birleştiren hem de dünyaları yok eden bu karmaşık mirası bugün bizler nasıl hatırlamalıyız? Sanırım bu hepimizin kendine sorması gereken önemli bir soru.